Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zula oynuyoruz. Ee, bir önceki bölümde Mardin oynamıştık. Bu sefer de Mardin oynayacağız ama bir önceki bölümde bıçak oynamıştık. Onu ben fark etmemiştim. Ama sırf Mardin haritasını oynamak istemiştim. O yüzden e, Mardin'e girdik. Bıçakla o kadar iyi değildim. Ama e, inşallah şu anki silah oyunu olarak girerim. Sürekli bıçak giremem çünkü. Onu da ayarlayacağım, ona göre gireceğim. E, uzatmadan e, kanala abone olup like atmayı ve aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi bir önceki bölümde bıçak oynamıştık. Bu bölümde bıçak oynamayacağız. Çünkü bıçak daha alışmadığım bir şey. Yani sürekli bir bıçak e, alışverişim olmadı. Bir alıştırmam da olmadı. O yüzden e, ben bıçakta iyi değilim.
Rakip takımı yok et.
Özlemişim lan. Harbi bak, şaka maka özlemişim şu olayı. Ölmeyi özlemişim be. Abi Zula özleniyor ha. Harbi bak. Böyle tuşlar iyice karışmış bende ya. Zula oynamayalı veya bir ay falan oldu galiba. Oyda. Oğlum çok sarıyormuş lan harbi. Hani haritada yeni ya, böyle alıştırma falan yapıyormuş gibi çok iyi oluyor. Orada bir adam var. Abi vuruluyoruz. Aa, keskin nişancı. Olmaz böyle şey. Harita efsane. Bir bombayı hak ediyor orası. Abi ne oluyor lan? Hayda.
Her zamanki gibi Zula'nın hızlı oyunları. Oha. Abi büyük taklaya geldik ya. Benim silahlarım gitmiş ya. Çok güzel silahlarım vardı. Kaybetmişiz silahlarımızı. O nereden çıktı lan öyle?
İki kişi intikam.
Hayret edersiniz ya. Bildiğin kalibrem bozulmuş. Fena bozulmuşum ya. Bana denk gelen yerler sürekli adamlar zaten. Bir de haritanın yeni olması çok dezavantaj bana ya. Sniper burada gitmez. Çok küçük alandayız. Yüksek yerleri hala ezberlememiş değilim zaten. Abi.
Ah şarjör. Hadi alacağız. Kaç? Ova. Adamlar çok iyi gidiyor ama. Güzel. Baksanız abi nereden nereye geçiyor adamlar. Ben daha öğrenmedim çünkü oraları bilmiyorum. Adamlar haritayı su gibi ezberlemiş. Aa, onların doğduğu yere kadar gelmişim. Tamam. Onlar burada doğuyor. Ben şurada bir yerde pusuya yatarım. As be. Ay. Adamlar öyle bir ezberlemiş ki haritayı. Utanmasalar gözleri kapalı atarlar ya. Merdiven ne yapıyorsun merdiven? Beni çıkar işte yukarı hemen. Çıkmaz merdiven miydi o? Sen kimsin ya? Oğlum buradan geçiş yok mu? Çık. Evladım çık. İki saniye bak. İki saniye beklesem ve adam gelse öldürmüştüm. Evet veya kötü oynuyorum şu an. Aa, mahzene falan iniyoruz abi. Burada bir yer yapmışlar. Her yer var burada.
Vardır sizin bildiğiniz ya, böyle iyi bir silah var mı? Onu kullanayım bari. Aa, herkes pusuyor be. Ben de pusayım bir yere. Ya kaybetmeyiz aslında var ya, bizimkiler iyi oynuyor harbi. Ben biraz berbat oynuyorum. Çok gelişmiş adamlar. Bu insanlık çok gelişmiş. Baba. Dur. Normalde onu öldürmeyecektim ama silahı çok güzel. Baksana ben mesela tam denk getiremiyorum şu an. Çok D P'yi mi bozuk benim? Değil. Hadi biraz daha arttırdım. Şu silahın çekmediği çile kalmayacak galiba. Bak adam bu silahı aldığına göre kesinlikle bu işte bir şey vardır diyecektim. Bir şey diyeyim mi size? Benim silah bildiğiniz çifte pompalı. Çıkar kafayı. Adam orada bak. Bilmiyorum işte abi. Tam haritayı bilmiyorum. Oradan çıkılıyormuş. Bilsem orada durur muyum? Adamlar öğrenmişler haritayı. Çatır çutur geliyorlar üstüme. Nereden bileyim ben oradan yukarı çıkılabildiğini? Abicim hakkını helal et. Benim silah da Allah versin. Çok da iyi bir silahım yok. O yüzden, yoksa başka bir niyetim yok.
Abi bomba atıyorlar, kaç. Çok hani böyle girilebilir çok yer var.
Maçı kazandın.
Kazandık mı lan? Oha. Ben çok fena kötü oynadım ya. Harbi kötü oynadım. Çünkü haritaya daha alışamadım. Alıştırma yapmam gerekiyordu. Ben birlikte oynayabilelim diye böyle ilk defa denedim. Ama o kadar şey değil. Haritaya biraz alışsanız bunun turnuvasını bile yapabiliriz birlikte. Yani işte on bir kişi en azından hani beş on kişiden iyidir. Veya insan öldürmüş. Arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like atıp yorumlarda kullanıcı adınızı yazın. Ama ayrıyeten farklı yorumlarda yazın. Yani belirtin nasıl olduğunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.